Herkes kral olmuş ama tacınız sahte, tahtınız emanet la. Hasat zamanı geldi.
Bizim semtte geri vites yok bak lan koçum. Hesap kestik icraatin merkezi bu suçum. Sizin o kolpa raconlar benim dişimde. Azrail gibi gezerim bak her gün peşinde. Geceyi yırtar bizim makinenin sesi. Burada biter bak çakalların hevesi. Bitti. Abi çekme bana bizi kardeş bilen sattı. Dosya kabandı oğlum faizinde bindi battı. Baktılar bana ters aldılar bugün ders semtte duman yükselir seslerini bak kes.
Herkes kral olmuş ama tacınız sahte, tahtınız emanet la. Hasat zamanı geldi.
Bizim semtte geri vites yok bak lan koçum. Hesap kestik icraatin merkezi bu suçum. Sizin o kolpa raconlar benim dişimde. Azrail gibi gezerim bak her gün peşinde. Geceyi yırtar bizim makinenin sesi. Burada biter bak çakalların hevesi. Bitti. Abi çekme bana bizi kardeş bilen sattı. Dosya kabandı oğlum faizinde bindi battı. Baktılar bana ters aldılar bugün ders semtte duman yükselir seslerini bak kes.